Bavulum Yok YouTube kanalıma hoş geldiniz. Manisa'ya doğru gideceğiz. Manisa'yı gezeceğiz. Manisa'da çekimimizi yapacağız. Yani şehir ilk izlenim bakımından Aydın'a biraz benzettim açıkçası. Onun dışında yani klasik Ege şehrine benziyor. Tabii birkaç gün bu yurtta kaldım, dinlendim. Şöyle yurdu da göstereyim size. Şöyle 4 bloktan oluşuyor ama sadece bir blokta kalabiliyoruz biz. Yani çok da yani normal dinleniyoruz yani sadece açıkçası. Olsun yine o da güzel yani. Kafamızı sokacak bir yerimiz var. 2024 verilerine göre burasının nüfusu da 1,5 milyon falan. Tabii geniş de bir şehir olduğu için yayılmış durumda. Yani şehir merkezi de kalabalıktı. Bu arada otobüsümüz geliyor. Biz otobüsümüze doğru binelim. Merkezde çekimimizi yapmaya devam edelim. Manisa merkezdeyiz. Bir yerde indik tabii. Birkaç kişiye soracağım. Bakalım burada nereleri gezebiliyoruz. Hangi müzeye gidebiliyoruz. Hani ne yapmamız lazım. Ona göre hareket edeceğiz. Tabii şehir merkezinde şu an indik otobüsten. Bakalım ne yapacağız o şekilde. Şimdi ara sokaktan merkeze doğru gidiyoruz. Biraz ters bir yerde indim galiba. Merkeze doğru gideceğiz. Orada birkaç tane esnafa soralım bakalım hani nedir ne değildir. Manisa'ya ilk defa geliyorum. Daha önce hiç gelmemiştim. Bakalım yani çok da bildiğim bir gezilecek yerleri yok. Yani çok bildiğim. Bir Sardes Antik Kenti'ni biliyorum. Oraya da yarın Uşak'a giderken eğer gidersem uğrayacağım. Onun dışında yani merkezde pek ne yapılır ne edilir bilmiyorum dediğim gibi. O şekilde bir sorup öğreneceğiz. Sokağın da görüntüsünü şu şekilde göstermiş olayım. Normal bir sokak işte. İndik, yürüyoruz ama mahalle olarak güzel yani, yaşanılabilir yer. Ana caddeye doğru çıkıyorum. Ana sokağa falan. Dediğim gibi bir tık ters yerde iniyor. Oradan devam edeceğiz. Ana caddeye çıktık. Görünüm de bu şekilde. İleriye doğru yürüyoruz. Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz, nerelere gezeceğiz. İleriki şeyleri de göreceğiz. Tabii baktığımız zaman Manisa'nın havası oldukça sıcak. Ayvalık'tan geliyoruz. Oraya kıyasla burası gerçekten çok serin kalıyor. Yani burası harbiden sıcakmış yani. Dediğim gibi merkeze doğru gideceğiz. Orada bakan birkaç yere soralım.
Ne yapacağız? Vallahi dediğim gibi hiç bilmiyorum ya. Ne yapacağız öyle bomboş, başıboş gibi yürüyoruz. Manisa'dayız. Böyle yukarı doğru devam ediyorum. Abi dedi müze falan varmış da bakıyorum gerizekalı gibi biraz geç çıktım dışarı. Hava sıcak olmasın diye. Şimdi aklıma şey geldi. Bu saatte müzeler kapanacak. Ben nasıl gideyim? Yani değil mi? Şöyle geçelim buradan. Müze kapanır bu saatte. Yani yapacağımız bir şey yok. Devam. Sultan Camii'ye geldik. Tam salakça bir hareket yaptık tabi. Müze saati kapanmış. Saat geç çıktık evden. Şimdi bu Sultan Camii'ye bir bakalım. Buraya bir bakalım, şöyle tur atalım. Nasılmış? Tabi buralar da eski yerlere benziyor. Buradan devam ediyoruz. Buradan şu şekilde girişimizi sağlayacağız şimdi içeri. Bismillah diyerekten ayakkabılarımızı çıkartıyoruz ve içeriye girişimizi sağlıyoruz. Sultan Camii'deyiz. Namaz kılan insanlar, çok da rahatsız etmeyelim. Evet, Sultan Camii'ni gösterdik size. Sultan Cami Külliyesi. Burada da kuralları falan yazmışlar işte. Cami ziyaretinde ayakkabılarınızı poşetin içine, ayakkabılıklara bırakınız falan filan. Kurallara uymak lazım. Okumak lazım. Uyun kurallara. Buradan devam ediyoruz yukarıya doğru. Bir tane daha cami varmış. Ona da bir ziyaretimizi sağlayalım. Devam. Saruhan Bey Beyliğinin kurucusuymuş. Saruhanoğulları. Burası da bir türbe galiba. Abimiz hemen kapatmadan yetiştik. Burayı da bir gezeceğiz, duamızı edeceğiz. Sonra çıkışımızı sağlayacağız. Allah rahmet eylesin. Saruhan Oğulları Beyliği'nin kurucusudur. Horasan'dan gelip Batı Anadolu, Ege Denizi ve adalar üzerine egemenlik kuran Türk beylerindendir. Manisa'nın fetih tarihi 1313. Şöyle türbesi de bu şekilde göstermiş olalım. Abiye de teşekkür ediyoruz, bizi bekledi. Kolay gelsin abi, sağ olasın. Burada başka gezilecek yerler var mı? Nereye gezebiliriz?
Sultan Camii gördün mü?
Evet abi.
Muradiye Camii var.
Arka tarafta mı kalıyor?
Bak karşıda.
Tamamdır.
Bunu böyle. Ondan sonra burada 40 basamak üstü Yiğit Başveli var.
Yiğit Taşveli.
Yiğit Başveli.
Yiğit Başveli.
Mescit var yanında. Onun üstünden çıkan Ulu Cami var, İshak Çelebi.
Ulu Cami.
Bunun torunu yaptırıyor.
Şuradan gidiyorum abi o zaman.
Basamağın sonunda Yiğit Baş var.
Aha.
Orada onu güzeltim yukarı doğru çık. 2 dakikada ana yola çıkıyor Ulu Cami. Solda Ulu Cami var.
Tamamdır abi, sağ olasın, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Bu tarafa gidersen
İsa Muradiye Cami ve Külliyesi. Şöyle şurayı da göstermiş olalım. Abimiz yatıyor burada. Rahatsız etmeyelim. Muradiye Cami ve Külliyesi. Burası da ziyaret edilmesi gereken önemli yerlerden bir tanesi. İçeriğimize şöyle girişimizi sağlayalım. Allah kabul etsin diyerek namaz kılıyorlar. Çok da insanları rahatsız etmeden çekimimizi yapalım. İçerisi şu şekilde. İlk gittiğimiz camiye de benziyor tabi. Şu şekilde. Allah kabul etsin. Muradiye Camisi'nden çıktık ama <laughs> oldukça dik bir yokuş karşılıyor bizi. Yukarıya doğru, Manisa Kalesi'ne doğru çıkacağız. Ama böyle bir yokuş, böyle bir yokuşlu merdiven harbiden yoruyor yani. Devam edelim. Siz belki kameradan geniş açıyla görüyor olabilirsiniz ama merdiven harbiden geniş yani. Yani merdiven harbiden dik yani. Merdivenlere çıktık. Şu yokuştan herhalde devam ediyorum. Valla işte bilmiyorum, birine sorarız herhalde. Burada kestirme var ama şuradan gidelim. Alana geldik. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu yapı kilitliymiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Buradan devam ediyoruz. Tabi sağ tarafımızda da Manisa'nın manzarası. Güzel. Benim de dediğim gibi yani burasının Aydın'a aşırı benzettim nedense. Gerçekten de benziyor bence. Manisa Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Buraya falan güzel sandalye mandalye atmışlar. Akşam güzel oturulur. Gelebilirsiniz yani oturmaya. Güzel yer var. Şu aşağı tarafta da var. Burası böyle Manisa Kalesi'ne doğru çıkıyor. Biz oraya bir ziyaret etmeye gidiyoruz. Manzaramız böyle. Manisa Kalesi'ne doğru çıkacağız şimdi. Çıkıyoruz yani daha doğrusu. Şuradan patikadan devam edeceğiz. Harbiden arkamın manzarası güzel.
Tabii çok da geç bir saate çıktığımız için çoğu yer kapalı ya. Burası Manisa Kalesi. Manisa Kalesi neresi? Tabii buraları kirletmişler kardeşim. Yapmayın be kardeşim. Yapmayın be. Yapmayın abicim. Görüyor musun? Ne hale gelmiş. Bir sürü bir sürü şeyler atmışsınız. Yazık günah be kardeşim. Vallahi şuraya bak. Ayıp yani. Allah Allah. Şehir manzarası böyle. Yani yapmayın kardeşim, şuna bak ya. Vallahi hiçbir diyecek bir şey bulamıyorum. Tamam keyif yaparsın, şey yaparsın da çöpünü de al bir zahmet kardeşim. Çoğunuz arabayla geliyorsunuz. Poşete at git be kardeşim. Evet. Buralarda böyle. Görmüş olduk. Burası da Ağlayan Kaya. Burası göstermiş olalım. Ağlayan Kaya da böyle. Göstermiş olalım. Şu şekilde. Çarşıya doğru geldik. Manisa'nın bir tane pazarındayız da her yer kapalı. Geç kaldık herhalde. Çoğu yer kapalı. Şöyle gösterelim. Evet. Çoğu yer kapalı. Tabii biraz geç kaldık. Orası öyle. Yanlış yok. Şöyle devam edelim. O şekilde. Ana yoldayız. Çarşıya doğru geziyoruz. Şehri şu şekilde. Merkezdeyiz. Tabii bence şehir merkezi Aydın'dan daha büyük. Şimdi yalana gerek yok. Şimdi Aydın'la kıyaslamamın sebebi de bir ara orada okumuş olmam ve şehirlerin bence benzemiş olması. Ama dediğim gibi benziyor. Evet, çarşıdan devam ediyoruz. Burası Manisa'nın çarşısı. Sağlı sollu dükkanlar var. Devam ediyoruz. Ben baktığımız zaman gayet normal bir şehir. Güzel. Manisa'nın çarşısı da böyle. Göstermiş olduk.
Yani tabii baktığımız zaman buraya gelmişken de Manisa kebabı yemeniz lazım. Ben de yiyecektim. Fakat yurtta bir şeyler atıştırdığım için pek yemek istemedim. Ama yemek lazım tabii ki de. Yani sonuçta buraya özgü bir şey. Tadına bakmak lazım. Abimiz yol verdi sağ olsun, devam ediyoruz. Şu şekilde parka doğru giriş yapıyoruz. Tabi buralar biraz daha kalabalık hafta sonu olduğu için ileriye doğru devam ediyoruz. Burası da sessiz sakin bir park. Millet gelip oturuyor herhalde. Çok da bir şey bildiğim yok açıkçası buraya dair. Ama güzel yani. Devam ediyoruz. Tabi bugün Manisa'yı gezdik. Yani çok gezmedim ama vaktimin yetebileceği kadar gezdim. Yarın da Sardes'e gideceğiz. Ondan sonra İç Anadolu'ya doğru yol alacağız. Yani şu anlık böyle planlar. Ege Akdeniz'e doğru ilerlemekten vazgeçtim. Hani zaten orada okuyordum. Çoğu yere gezdim. Daha gitmediğim yerlere gitmeyi daha çok mantıklı buldum açıkçası. Ve o taraflara doğru ilerleyeceğiz. Burasının çevresi de güzelmiş. İnsanlar parkta eğleniyor. Selamlar herkese. <laughs> Devam. Tabi burası da ana caddesi olması lazım. Buradan devam ediyoruz. Ana caddeden çok da başka bir şey olduğunu zannetmiyorum Manisa'da. Camilere gittik işte. Ağlayan Taş'a gittik. Bir de çarşıya geldik işte. Şu şekilde. Görüyoruz zaten. Sokakları. Ben hızlıca karşıya geçtim. Arkadaşlar Manisa az çok bu şekildeydi. Tabii çok sağlam gezdiğimi düşünmüyorum açıkçası. Yine elden geldiği kadar gezdik. Elden geldiği kadar gezdik. Ben buradan belki bir alışveriş merkezine uğrarım. Çünkü oraları gezmeyi seviyorum. Bir uğrarım bakalım. Orasına videosunu çekemem zaten. Oradan da yurda geçerim. Buraya kadar izleyen varsa hakikaten çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı. Zaten beğenmekle like atmak aynı şey, neyse. Unutmayınız. Yarın Sardes'e gideceğiz. Yarın değil, birkaç gün sonra Sardes'e gideceğiz. Ya da yarın bilmiyorum. Oradan da Uşak'a doğru gideceğim. Aşağılara çok inmeyeceğim. Uşak'a gideceğiz. Takipte kalın, görüşürüz.